Cümleten selamünaleyküm YouTube. Outlast'ta kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirim zilini açıp aşağıdan zaten tatlı güzel biraz yaparsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bunlar benim için gerçekten çok önemli diyorum ve en son e, doktor abi bizim barınakları kesmişti. Biz buraya bir e, salmıştık içimizdeki zımbırtıyı. Şimdi buradan devam edeceğiz. E, kaldığımız yerden <laughs> selam Çorumlular gelmiş. Selam YouTube. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır eyle, ihsan eyle. Bu lavuk çok korkunç ya. Ananı sikim, abi var burada. Abim.
I'm not a pig.
Oha.
I'm an executive just like him.
Abiye ne yapmışlar?
Like Trager.
Abi iyi misin abi?
He got the treatment.
Fakat o tedavi oldu. Fazla canlı.
Still alive.
Warnick'in kabuslarıyla dolu.
Look at Wernicke's nightmares.
Uuu.
Too well. He can control it. And you can't control it. Nobody. Nobody.
Ananı sikeyim. Bağırma. Abi bağırma.
He'll kill you.
Abi bağırma. Anayı sikeyim, geldi geldi birisi geldi. Hayır. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç.
You're gonna walk on me?
Ananı satayım, ananı satayım.
If there's one thing you cannot goddamn stand, it's a quitter!
Dayı bırak beni, dayı beni bırak. Of çok korkunç. Aklım çıktı, aklım.
All right, you can figure it out.
Burada değil değil mi lan? Tam değil. Buradan uzayalım çıtırdan. Buradan nereye gideceğiz amına? Yukarı çıkacakmışız, okey. Hop çık bakayım şuradan. Oğlum aklımı sıçratıyordum bu arada ya. İyi kaçtık ama. İyi, vallahi iyi kaçtık. Bismillah. E burası şu, biz buradan gelmedik mi lan zaten? Şurada abi yatıyordu. Dur nasıl yakınlaştırıyorduk bunu? Ha böyle. Yok burada abi yatmıyormuş, tamam. Aynı yer değil. Şuradan bir devam edelim. Ne yapacağımız konusunda da ufak bir fikrim yok acaba ne yapacağız? Burası kapalı mesela. Allah Allah. Allah Allah. Dur yavaş koşma. Anayı avradını.
Oh, buddy.
Hayır.
Are you trying to
Abi bırak. Abi bırak beni abi.
corporate luncheons and golden parachutes?
Abi beni sal.
The survivors!
Vallahi sal beni. Kahvemden bir yudum alayım. Çıplak göt abi. Dayı ne yapacağımızı bir bilsek keşke. Hani en azından şekil yaparız.
Oğlum bunlar ne? Oha abi ne yapıyorsun sen? Bu abinin oraya geldik tekrar. Ben hiçbir şey anlamadım bu arada ya. Ne yapacağımız konusunda. Abi siktir git.
Motherfucker, try it!
Ha burada amına koduğum makasçısı.
Hey, nobody likes a quitter.
Siktir git lan. Abi sussanız da ne bağırıyorsunuz? Siz salak mısınız ya? Allah bak. Mal mısınız oğlum? Burada bir kapı var. Güzel, farklı bir yere çıktık. Tuvalete çıktık. Buraya geldiğimiz yer değil değil mi? Yok değil. Buraları bir kontrol edelim. Tamam, bir şey yok. Bilmiyorum ne yapacağımız konusunda. En ufak fikrim bile yok. Abi burada oraya gitme. Başka gidecek yer yok gibi hissettim. Sen şurada bir pil değişim safe'de de. Oo gebermeci. Şu oyunda kendi gölgemden daha çok korkuyorum. <laughs> Haklısın beyde. Burada abi vardı en son. Gitmiş abi, tam şuradan biz bir devam edelim. Gördü gördü gördü. İbnenin evladı gördü. Kaç. Kaçın oğlum. Çıkın lan. Geliyor.
I need you working with me here, buddy.
Yedi kesin yedi bizi. Gidiyor mu lan ibne?
Hey, nobody likes a quitter.
Siktir git. Allah Allah. Ya o değil de insan ne yapacağımı söyler ya bari. Geliyor.
Gördü mü lan? Görmüş. Ana yavradı ya. Lan ne oluyor? Ölmemişmişim ya. Kahve içeceğim diye öldüm ha. Ölmemişiz yoksa. Kahve içeceğim diye öldüm. Vallahi kahve içeceğim diye öldüm. Neyse. Hiçbir şey anlamadım bu arada ya. Ulan ne yapacağız amına? Nereye gideceğiz? Bir insan bir söyler. Bak tamam şurayı açtık, buraya geçtik. Tamam mı buradan? Aç bir daha amına koyayım. Aç. Anayı harbi gördük anayı. Nereye gideceğiz babacığım? Buradan yukarı atlayabiliyoruz zaten. Buraya gelebiliyoruz zaten. Buraya geldik daha önce. Asansörle bir yere gidiyorum. Burada bir yer var lan. Anahtar gerekmiş. Anahtar bulacağız. Tamam, asansörle çıkmamız gerekiyor ama anahtar bulmamız gerekiyor.
Kill me.
Bir yerden anahtar dızlayacağız. Nereden ama? Birinin üstünde falan mı? Acaba? Çık buradan. Anahtar. Anahtarlar nerede? Anahtarlar. Bura kilitli. Buradan geri dön. Anahtarları bir bulaydık. Makasçı burada bir yerde vardı yakında.
Kill me.
Burası kilitli mi? Kilitli. Şaşmadım. Burası zaten kapalı. Buradan aşağıya giriyoruz. Ananı sikeyim, çok korktum. Kendi ayak sesimden bile korkuyorum şu oyunda.
Kill me.
Şuraya tekrar gidelim. Yukarı çıkalım bir. Diğer tarafa geçek. Hop. Diğer tarafa bir şey. Erkan, enektarlar koltuğun altında. Kalık beni ara. Buradan buraya mı düşüyoruz? Vay anasını boşuna çıkmış. Buraya gittik değil mi? Şuraya doğru gidelim bir. Bu tarafa bir bakalım. Anayı sikeyim çocuk senin.
Hey, nobody likes a quitter.
Siktir lan. Yokum burada, yokum. Burada yokum. Her yere bakıyorum ki anahtar kaçırmayak diye. Bu arada burada anahtar olabilir. Yani opsiyonu var ama geçen ölmeden önce baktığımızda bulamamıştık. Bir detaylı bakayım bu sefer. Asansöre, anahtara. Ya kesin onu bir tane abinin üstünden alacağız gibi hissediyorum ama yine de bakmaktan zarar gelmez de pilim de azalıyor.
Flash'ı kapat arada. Buraları bir kontrol edelim. Bunlar yatağın altına girmek için olan şeyler. Saklan muhabbeti. Abi aman diyeyim abi.
Kill me! Go ahead, fucker!
Ya abi salak mısın ya? Mal mısın abi? Görmedin ki, görmedin ki. Enayi, enayi.
Somebody has to win and somebody has to lose here. I don't make the rules. Let me sell you the dream!
Enayi. Lan nasıl gördün amına koyayım? Orospu çocuğu. Bunlar da orospu çocuğu ha. Ölmedim dur kaç. Diğer oda. Kaçarken anahtar arayabilir miyiz lan burada? Aradık gibi çıtır sanki. Hop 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 dur. Ha burayı ittireceğiz. Abi dur ne olur dur abi. Abi dur. Tek kurşuna giderim bu arada şu an. Ay sikeyim ya. Yakalandık. Vallahi yakalandık ya. Pı ırzına. Uf, bu bağıranlar da zaten öldüğün zaman. Ya mal onlar ya. Vallahi bak. Salak onlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne güzel kaçacağız işte, bir susun amınıza koyacağım şimdi. Buraya baktık, orada bir şey yok, tamam bak şuradan gideceğiz baba, bir saniye bir sakin de kal. Orada bir kapı var, onu açmamız lazım. Şurayı aç. Geri kapat şurayı. Yavaş kapat amına koduğum. Bağırmayın lan, sikerim belanızı. Şuraya da baktık diye hatırlıyorum ben. Şurada bir kapı var, oraya ittireceğiz.
Hold up there, brother. I'll be right with you. I'm a closer. That's who I am.
Ben seni bitireceğim. Ben seni bitireceğim dostum. Bekle sen. Rahatta kalıyorsun. Dilini ısır geber. Abi bir gitseydi ya. Oradan uzaklaşsın da abi. Dur ses kasayım az. Azıcık ses kasalım. Bakayım bir de. Ya kanka mal mısın ya sen? Vur bir tane. Siktir git şimdi.
Aren't you a slippery little?
Oh, come on, buddy. We're not done yet.
Ne oldu lan? He? Ne oldu yavşak? Siktir git. Amına koduğumunun seni. Buldum gideceğim yeri. Oh be. Ne bileyim, şahin gözleri var herhalde lavuğun ya. Abi ne olur aynı yere düşmeyeyim ya. Hani farklı bir yer olsun ne olursun, aynı yer olmaz. Aha. Ha, evrak bu ya. Anahtar olsan ne olurdu ya Allah için. Anahtar olsan ne vardı? Ne tatlı olurdu bir bilsen. Ama burası farklı bir yer. Burada anahtar. Burada daha sakin bir yer. Anahtar bulma olasılığımız yüksek. Böyle bakıyorum, bir pil bulursak o da tatlı olabilir, bir tane daha. Dört tane var ama. Tedbir elden bırakmamak lazım. Hiçbir şey yok burada. E ben boşuna mı geldim? Burası zaten kapalı. Harbi gazeteciler bok vardı böyle yerlere geliyorlar harbiden ya. Ben de anlamadım onu zaten. Ha dur, burada kapı var. Bismillah. Burası kapalı. Orada kapı var mı? Yok. Tamam, burası boş. Aa, anahtarları buldum. Vallahi buldum. Atla şuradan. Anasını satayım. Al şunu. Ananı satayım. Buradan geri yukarı çıkamayacağım ama değil mi? Başka bir gidiş bulmam lazım. Geliyor geliyor yavşak geliyor. Dur şurada onu karambole getireceğim bir saniye gelsin. Amına mazbata bağladım. Bir saniye hemen hızlı pil değiş, hızlı pil değiş. Gel lan. Yavşak. Bak buradayım. Bir gördün. Aa dur bakıyor, görmedi hala. Çömel lan şuraya. Bye bye Kamil. Enayi, enayi. Buradan atla, şuradan kaçacağız.
Asansör şuradaydı lan. Sanki öyle hatırlıyorum. Allah'ım inşallah öyledir. Hayda yarra yemişiz. Bura değil. Vurma ibne. Tam tersi. Anahtarı aldım kaçıyorum. Anahtarı aldım kaçıyorum. Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Ananı sikeyim kaç. Of nerede oğlum asansörü bulamadım lan. Hmm. Hatırladım, sağdan o e, sedyeden oraya gireceğiz. Oradan sağda bir kapı vardı. Okey tamam dur. Şu lavuk bir gitsin de Allah için. Git lan. Yürü git. Of var ya yemin ediyorum çok gerildim. Hayır bir de anahtarı da bulduk ya, kaybetmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum şu anda. Gitmiş midir bir atlayayım mı sizce? Baktım bir hadi. Hop. Gitmiş vallahi gitmiş. Ananı sikeyim çok korktum yemin ediyorum. Orospu çocuğu nasıl koşuyor? Buradan gideceğiz. Bura kapalı ki. Oğlum bak bağırıp etmeyin lan. Aman diyeyim bağırıp ne etmeyin. Buradan ben bir tüyüp gideceğim. He, burası mıydı lan? Burası değil, diğer, diğer oda. Buradan geçiş var gibi ama dur. Bu lavuk burada herhalde. Ses geldi buradan. Ha burası burası. Bizim aradığımız yer burası. Buradaki odaya gideceğiz. Hatta hızlı koşabilirim. Yo buraya geldik gene. La nerede bu asansör siki? Buraya bir bakalım. Buradan tuvalete çıkıyor. Allah Allah ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Burada değil miydi? Buradan gidelim. Buradan geldik zaten.
Buraya az önce girdik. Ha, buradaydı herhalde asansör. Buradan bir çıtır bakıp da döneceğim. Ya tam burası şey zaten. Okey, buradaydı. Bura- bunu ittireceğiz. Aç kanka. Heh. Oh be. Bas amına korum bas. Bye bye. Lan. Lan. Ananı sikeyim. İttir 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 ittir. Yavşağa bak hele sen. Oo. Öl lan orada, geber. Hak ettiğini bul. Pislik adam seni. Pislik adam. Anayı satayım. Anayı satayım. Oo. Aa, exit yazısı var lan orada. What the Gençler, burada bölüm sonu olsun. İnanılmaz bir bölümdü. Yavşağı hak ettiğini buldurduk sonunda. Oğlum çok var ya, diken üstünde oynadım bu bölümü ya. Gerçekten. Şimdi bir alt yiyemez o zaten. O buldu. Hak ettiğine kavuştu o. Makaslı piç ya. Rüyalarına girer ha insanın. Dediğim gibi burada bölüm sonu olsun. Bir sonraki bölüm buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, aşağıdan nazik tatlı yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bunlar benim için gerçekten çok önemli. Bir sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.